Sosyoloji mezunuyum, sosyoloğum. Aynı zamanda kültür araştırmalarım var. Ee, yaklaşık on senedir Türkiye'nin her yerinde tarihi anlamda, daha doğrusu taşınmaz anlamında, taşınmaz miras anlamında e, bir takım çekimlerim ve araştırmalarım oluyor. Tabii bunları e, kendi sosyal medyamdan, e, bir takım e, mecralardan takipçilerimle buluşturuyorum. Fakat e, aslında son birkaç senedir bana <laughs> bayan seyyah diye bir şey söylemeye başladılar. Çünkü ülkenin tamamında, illerde keşfedilmeye muhtaç, bazen de e, ana eser e, olmak üzere bir takım e, Osmanlı, Selçuklu, Hitit, Frig eserlerini e, illerin merkezlerinden ziyade ilçelerinde, e, köylerinde, bucaklarında e, dediğimiz gibi bir Osmanlı köprüsü olabilir, bir e, Selçuklu camisi olabilir. Bunları araştırıp nerede ne var çıkartmaya çalışıyorum. E, ben son on yıldır geziyorum ama bu projeye, yani bir büyük Anadolu envanteri, görsel envanteri çıkartma projesine son iki yılda karar verdim. Ana eserlerle olmak üzere yüz, yüze yakın elimde çekim var, video var. Belli yerlerde paylaşıyorum. E, takipçilerim biliyorlar. E, gönül istiyor ki bunu bir an önce e, Türkiye'nin tamamına ulaştırabilmek.